Suyum kaynadı. Bütün tekniği göstereceğim size. Ocağın altını kıstım. Kaynayan suyun içine litre başına bir yemek kaşığı sirke ilave etmelisiniz. Unutmayın, litre başına bir yemek kaşığı sirke. Burada iki var çünkü suyum da iki litre. Bu arada gelecek soruyu tekrar hemen duyuyorum. Diyorsunuz ki bana şimdi tuz olur mu? Evet, tuz da olur ama tuz yumurtayı daha geç toplar. Bizim istediğimiz bir an önce bir araya gelmesi. Dolayısıyla ben tuz yerine sirke kullanıyorum. Bunu streç filmle de yapabilirsiniz ama o biraz daha teferruatlı. Ben bugün yine burada en kolay halini seçtim. İkinci püf noktası, yumurtaları teker teker kırmanız gerekiyor bir kaseye. Ben görünsün diye iki tanesini böyle hazırladım. Hani elinize güveniyorsanız tak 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 yapabilirsiniz. Ama bence patlama riskine karşı mutlaka teker teker hazırlayın. Benim suyum kaynıyor. Sirkemi içine ilave ettim. Ben ev yapımı elma sirkesi kullanıyorum. Şimdi bunu böyle koyduktan sonra bir daha bir kaynatalım. Bakın, suyun içinde bir girdap oluşturacaksınız bir elinizle. İyice suyum kaynasın, bu çok önemli çünkü. Karıştırarak girdabı oluşturuyorum ve yumurtayı dikkatlice girdabın içine bıraktım. Aynen bu şekilde toplanmaya başlayacak. Bakın gördünüz mü? Yavaş yavaş. Şu an hiç ellemiyorum. Tam iki buçuk dakikaya ihtiyacım var. Baran, benim için tutar mısın? İki buçuk dakika bunun ideal süresidir, bilginiz olsun. Şöyle arada hafif hafif bir araya getirin. Ben şimdi önce tek tek bir tane ayrıntılı göstereceğim. Ondan sonra hızlı hızlı yapacağım. Bakın gördünüz mü? Çok güzel toplanmaya başladı, pişmeye başladı. Bu arada ben her zaman yayvan bir tencere kullanıyorum. Ben şimdi burada göstermek için bütün ayrıntısıyla anlatıyorum. Ama evde yaparken her otuz saniye sonra bir sonrakini ekliyorum. Dolayısıyla birisini aldım, tabağa götürene kadar sıra ikincisine geliyor. Bakın iyice pişmeye başladı. Üzerine ne isterseniz ekleyebilirsiniz. Bunu böyle delikli bir kaşık yardımıyla da oradan alacağım. Şimdi Baran bana süreyi tutuyor. Peki ilk olarak hangisine koyalım? İsterseniz onu seçelim. Bence avokadonun üzerine koyalım. Bu arada tekrar hatırlatıyorum, televizyonu yeni açanlar için programda ne var ne yok hepsi tamamı YouTube Gülşahça Lezzetler'de ve eş zamanlı olarak tüm sorularınız, detaylar için bana Instagram gülşahşen nokta com nokta tr'den ulaşabilirsiniz. Unutmayın, ideal süre iki buçuk dakika. Ne kadar oldu Baran? Daha elli saniye olmuş. Bir tık bekleyeceğiz o zaman.
Bakın aynen gördünüz mü nasıl toparlandığını? Şimdi bence bu olurken ben biraz sabırsızım. Şurada şöyle ikinci girdabımı açayım hemen. Bunu direkt girdabın içine bırakıyorum. Bunu da bundan uzak tutacağım. Gördünüz mü? Siz de aynen böyle yapın. Benim sürem doldu. Hemen delikli bir kaşık yardımıyla alıyorum. Bakın bütün suyunu şöyle süzüyorum. Ve bunu geliyorum ekmeğimin üstüne dikkatli bir şekilde oturtuyorum. Aynen böyle. Şimdi patlatmayacağım. İkincisi de olmak üzere. Onun da süresini Baran tutuyor. O zaman ben hızlı hızlı birkaç tane hazırlayacağım. İki tane de çılbır için yapacağım. Yumurtalarım süper oldu. Sırayla bunları ekmek üstü lezzetlerimin üzerine koyuyorum. Ve sonra sonuncu da pişerken bence artık yavaş yavaş servise başlayalım. Önce ekmeklerim için biraz biberiye alıyorum. Çok fazla değil. Şöyle bir araya getirdim. Biraz taze kekik. Bunu tamamen dekor amaçlı kullanacağım. Bu arada Baran bana süre tutmaya devam ediyor. Şimdi bu taze otları bir araya getiriyorum. Unutmayın, hepsi iki buçuk dakika pişti. Siz Instagram üzerinden istediniz gülşahşen nokta com nokta tr'den lütfen adım adım poşe yumurta dediniz. Bu arada bir şey daha belirtmek istiyorum. Çılbır onun yemek hali. Bu yumurta halin adı poşe yumurta. Sarımsaklı yoğurt ve tereyağlı sosla birleşince adı çılbır olmuş. Şimdi bu ekmeklerin üzerine güzelce taze otlarımdan döküyorum. Biraz yine elimle kırmızı toz biber şöyle yukarıdan. Ve tabii ki Emirhan'ın deyimiyle iyi kalite zeytinyağı. Ben size şöyle söyleyeyim. Bu kalitede ekmek üstü poşe yumurtayı çok az yerde yersiniz ve çok para ödersiniz. Bence yapın çünkü bunlar kesinlikle lezzetleri restoran düzeyinde. Sıra geldi çılbıra. Hemen onu da hazırlayacağım. Ama bir yandan son yumurtamı bekliyorum. Baran böyle yaptı. Hemen onu da alıyorum. Bakın çok güzel toplandılar. Şöyle size fotoğrafları çekileceği için patlatmıyorum. Bakın yumuşaklıklarını görün. Bunu da üstüne koydum.
Şimdi çılbırı hazırlıyorum. Bunun özelliği üstüne bol miktarda sarımsaklı yoğurt dökülür. Aynen böyle yumurtayı örtecek kadar. Sonra ne mi yapılır? Şu mis gibi tereyağından aynen böyle.